Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnnel hamdelellah nahmeduhu teala ve nestainuhu ve nestağfiruh ve netubu ileyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. <clears throat> Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne nebiyyena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe inne asdakal hadisi kelamullah ve hayral hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ela ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnâr. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnnemen nesi'u ziyadetun fil kufr. Yudallu bihillezine keferu yuhillûne amen ve yuharrimûnehu amen liyuvâti'û iddete mâ harramallah feyuhillû mâ harramallah zuyyine lehum sû'u a'mâlihim vallahu lâ yehdil kavmel kâfirin. Evet kardeşler, geçen hafta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Veda Haccı Hutbesi bölümünü işlemeye başladık. Bir bölümünü işledik. Bugün de inşallah geri kalan bölümünü işleyeceğiz. Aleyhissalatü vesselam hutbeye başlarken eyyühennas diye bütün insanlara seslenmesi vardı. Hem Müslümanlara hem kafirlere hem kendi zamanındaki sahabe-i kirama ve kendisinden sonra gelecek bütün müminlere, bütün insanlara seslenmesi vardı. Şöyle maddeler halinde bir hatırlayacak olursak geçen hafta işlemiş olduğumuz meseleleri. Ey insanlar, kanlarınız, mallarınız, ırzlarınız bugünün haram olması gibi, bu beldenin haram olması gibi, bu ayın haram olması gibi haramdır, mübarektir, mukaddestir buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra cahiliyenin faizi kaldırılmıştır dedi. Aslında cahiliyeden kalan her türlü haramların kaldırılmış olması var. Ancak faiz çok ciddi insanlara zararlar verdiğinden dolayı ve Araplar buna son derece alışkın olduklarından, ki günümüzde de aynı şekilde devam ediyor cahiliye adetlerinden faiz muamelesi, bunların hepsi kaldırılmıştır. <clears throat> Kan davası da kaldırılmıştır buyurdu aleyhissalatü vesselam ve İnsanların birbirini kasten öldürmesine karşılık bundan sonra artık kısas vardır dediydi. Ve şeytan kendisine ibadet edilmesinden ümidi kesti. Ancak insanların arasını bozmadan ve diğer konularda şeytanın insanları ihva etme noktasında şeytan insanlardan ümidi kesmedi dediydi. Ve peşine innemen nesi'u ziyadetun fil kufr, aylarla oynamaları Allah Azze ve Celle'nin buyruğuyla küfürde ziyadeleşmektir. Senenin birinde o ayları haram sayıyorlar. Bir sene geldiğinde de öbür sene geldiğinde de helal saymalarıyla aylarla oynamaları olduğundan Allah Azze ve Celle ne buyurdu? Bu sizin küfürde, kafirlikte ziyadeleşmenizdir dediydi. Kalmış olduğumuz bölüm. Eyyühen nas, ey insanlar. İnne li nisaikum aleykum hakka. Kadınlarınızın sizin üzerinize hakları vardır. Ve lekum aleyhinne hakkun. Sizin de onlar üzerinde hakkınız var. Ella yuti'ne furuşekum gayrakum ve la yudkhilne ahaden tekrahunehu buyutakum illa biiznikum. Evinize sizin rızanız olmadan, sizin izniniz olmadan hoşunuza gitmeyen kişileri evlerinize almasınlar. Allah Azze ve Celle evleriniz ifadesi kullanarak onu erkeğe tahsis etmiştir. Evi erkeğe tahsis etmiştir. Bununla beraber sevmediğin, hoşuna gitmediğin, ahlakı beğenmediğin yakınlarından, akrabalarından insanların evine gelmesini engellemeye hakkınız vardır buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü kadın haram ve şirk olmadığı sürece kocasını razı etmek üzere memurdur. Ve kadın evleninceye kadar babasının himayesinde, evlendikten sonra da kocasının himayesindedir. Kocası ona zulmetmeyecek, kadın da görevini bilip ona itaat edecektir. Sevmediği bir şey varsa onu yapmayacak. Sevmediği bir konuşma türü varsa onu yapmayacak, onu konuşmayacak. Sevmediği insanlar varsa onu eve almayacak. <clears throat> وَلَا يَتِنَ بِفَاحِشَةٍ, ahlaksızlıkta da bulunmayacaklar. فَاِذَا فَعَلْنَ ذَٰلِكَ فَاِنَّ اللّٰهَ اَذِنَ لَكُمْ اَنْ تَهْجُرُوهُنْ. Eğer böyle bir şeyler yaparlarsa Allah Azze ve Celle size şu izni vermiştir. Onları yataklarda tek başına bırakırsınız. Yani onlarla beraber olmazsınız, yatakları ayırırsınız. وَتَضْرِبُوهُنَّ ضَرْبًا غَيْرَ مُبَرِّحٍ.
Ve sakat bırakıcı hal olmaksızın kaba yerlerine vurun buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ayet-i kerimede de böyledir. وَالَّاتِ تَخَافُونَ نُشُوزَهُنَّ, serkeşlik etmesinden korktuğunuz kadınlar var ya, فَعِظُوهُنَّ, onlara vaaz edin. وَهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ, vaaz etmeniz, nasihat etmeniz, ona bir takım güzel telkinde bulunmanız fayda vermediyse yataklara ayırın. وَهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ وَاضْرِبُوهُنَّ, ondan sonra onları dövün buyuruyor Allah Resul, Allah Azze ve Celle ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu açıklarken aleyhissalatü vesselam gayr muberrih, sakat bırakıcı olmayacak bir şekilde. Fe in ada'nekum, eğer size itaat edecek olurlarsa fela tebğu aleyhinne sebila, onların üzerine daha gitmeyin. İslam kadına gereken hakkı vermiştir. Bu zamandaki cahiliye sisteminde olduğu gibi kadını hür bırakıyoruz, özgür bırakıyoruz, kadına demokrasi veriyoruz diyerekten kadının beyanı asıldır demeleriyle kadın gidiyor kocasından bir darbe görüyor, gidiyor polise şikayet ediyor ve ondan sonra ayrılıyorlar, kocasına evden uzaklaşma gibi cezalar verilmesi vesaire. Allah Azze ve Celle ayrılık acısından daha hafifi olan dövmeyi tavsiye etmiştir. Eğer iş o boyuta geldiyse, nasihat ediyorsun anlamıyor, yatağını ayırıyorsun anlamıyor, ondan sonra kaba yerine vurulmamasını, kaba yerine vurul, kaba yerine vurulmasını emretmiştir. Yani sakat bırakacak, iz bırakacak şeyler olmaksızın vurulmasını emrediyor. Ondan sonra yani alternatif sunuyor Allah Azze ve Celle. Ondan sonra eğer itaat ederlerse daha üzerlerine gitmeyin. İşte tamam yapmayacağım daha dediğinde yok ben hıncımı alamadım daha devam edeyim değil. İnsanlar eşlerine, kadınlarına ya şöyle zulmettiler, ya aşırı derecede dövmeler, hakaret etmeler, bağırmalar, çağırmalar ya da tamamen onlara serbestlik vermeler, istediklerini yapmaya, hatta evde kendisi söz sahibi olur hale gelmiş. Söz sahibi o, o ne derse o oluyor. Halbuki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte fe innehunne avanin indekum, kadınlar sizin yanınızda esirdir buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Esirat, esirdir. Yoksa şey değildir, devlet lideri değildir. O evdeki otorite onun değildir. O otoriteyi Allah Azze ve Celle erkeğe vermiştir. Ama işte öteki türlü de zulüm olmuştur. Ona beceremeyeceği bir görevi yüklemek. Evde söz sahibi o ne derse o oluyor. O Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle لَنِفْلِحَ قَوْمٌ وَلَا اُمْرَهُمْ اِمْرَأَةً. Bir toplum başına kadını geçirecek olursa o toplum iflah olmaz. Bir ailede kadın söz sahibi ise o ailenin iki yakası bir araya gelmez. İşleri rast gitmez. Evet, istişare edebilirsin. İstişarede hayır vardır. İstişarede gönül alma vardır. Ama son karar verecek olan kimdir? Erkektir.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hutbeyi hem de bir daha göremeyeceği ve o zamana kadar daha yeni görmüş olduğu simaların, insanların, sahabenin yanında bu cümleleri kullanıyor. Niye? Çünkü her çeşit insan var, her türlü zulme meyillenen insanlar var. Onların ortasını bulmak, vasatını bulacak bir çözümü söylüyor. Elbette ki aile bir Müslüman için kaçınılmaz bir müessesedir. Yani tek başına dinimi yaşayacağım, tek başına yaşayacağım. Ne erkeğin ne de kızın veya kadının böyle bir şey demesi kendisini ayakta tutmaz. Kendisine yakışmadığı gibi kendisine de yakışmaz. Beceremez de. O şekilde tek başına durmayı da beceremez. Erkekteki eksik olan bölümü kadın tamamlayacaktır. Kadındaki eksik olan bölümü de erkek tamamlayacaktır. Diyemez ki erkeğin benim hiçbir şekilde kadına ihtiyacım yok. Kadın da diyemez ki benim de hiçbir şekilde erkeğe ihtiyacım yok. Günümüzdeki sistemlerin insanlara öğretmiş olduğu, dayatmış olduğu bir meseledir. <clears throat> Sahabe ne diyor? Ben on gün sonra öleceğimi bilsem ve bekar da olsam yine evlenirim demiştir. Niye? Çünkü evlilikteki birçok hikmetlerden dolayı kişinin dinini tamamlaması, dini yaşaması ancak aile olacaktır. Elbette ki beraber yaşama olduğunda bir takım zaman zaman tatsızlık, huzursuzluklar olacaktır. Buna da şeriat ölçüyü getirmiştir. O da nedir? En tehcuruhunne fil madaci'. Yataklarınızı ayırın. Evvela vaaz edin, fayda etmedi. Sonra yatakları ayırın. Sonra da vadribuhun gayri muberrih. Sakat bırakıcı olmaksızın onları dövün. Fe in ata'nekum, eğer onlar size itaat ederse. Fe in inteheyne, vazgeçerler. Ve ata'nekum, size itaat ederlerse fe aleykum rizkuhunne. Onların rızkı sizin üzerinizedir. Ve kisvetuhunne, giyimleri de bil ma'ruf, örfe uygun bir şekilde. Yani İslam kadına git dışarıda çalış, paranı kazan, işte para özgürlüğün olsun, hürriyetin olsun, kendi başına ayaklarının üzerinde dur. Bugünkü insanlara öğretmiş oldukları telkinler, insanları bozacak kanunlar getirdiler. Ve bu birçok Müslümanım diyen insanı ve Müslümanlara da sirayet etmiştir. Gideceğim kendim çalışacağım demesi, kendi başıma özgür olacağım, kendi başıma şunları yapacağım. Allah Azze ve Celle seni öyle yaratmamış ki. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Nakisatul akli ve din. Aklı ve dini noksan kadınların. Eksik. Ve bunun için de sahabe soruyor <clears throat> Ayşe radıyallahu anh'a. Ey Allah Resulü, akıl noksanlığı nerededir? Görmüyor musun diyor. İki şahit e, yerine geçiyor. Bir erkeğin şahitliği için iki kadın şahitlik borçlanmada, şahit tutulacağında bir erkeğin yerine iki kadının şahit tutulması var. Eğer onlardan birisi unutacak olursa öbürü onu hatırlatsın diye. Dindeki eksiklik de özel günlerinde kadınların namaz kılmamasını söylüyor. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu tabii ki onlara hakaret etmeyi gerektirmez. Sahabe bunu anlamadı zaten. Sahabe kadınları da bunu anlamadı. İşte bugün insan şunu diyemez. Sesi gidi e, e, aklı noksanlar, dini noksanlar, siz ne işe yararsınız ki? Değil. Böyle hakaretler, yani hakaretler sana kötü olarak dönecektir. İyi söylediğin zaman iyi sözün sana güzel olarak dönmesi olduğu gibi kötü söylemenin faturası da sana çıkacak, sana da kötü olarak yansıyacaktır. Allah Azze ve Celle onları bir kere öyle yaratmış. Burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize belirtmek istediği, onlar bu şekilde yaratıldığından onların bu meziyetini, bu karakterini değerlendirerek onlara muamele edin. Onların bu halini göz önünde bulundurarak hareket edin. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in belirttiği, onlar eğri, eğri kemikten yaratılmıştır. Onları tam düzeltmeye çalışsan onları kırarsın, kendi haline de bırakırsan eğrilir gider. İstemti' biha ve biha ivec, onda bir eğrilik olduğu halde ondan istifade et buyurmaktadır Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Fealeykum rizkuhunne, onların rızkı sizin üzerinizedir. O kisvetünne, giyim kuşamları da sizin üzerinizdir. Bil ma'ruf, örfe uygun bir şekilde. Yani senin gücün neye yetiyorsa, senin gücün yetmediği bir şeyle seni sıkıntıya düşürmesin. Sen ayda bir milyon alıyormuş gibi sana çok sıkıntılar verecek, çok ciddi külfetler içerisine koyacak tekliflerde, tekliflerle sana gelmesin. Sen aylık gelirin on bin liraysa, yirmi bin liraysa ona göre tekliflerle gelsin. Veyahut da sen ona göre e, onun ihtiyacını o şekilde gider. Sıkıntıları girip, borçları girip yeter ki onun dediği olsun gibi bir moda da girmeye gerek yok. Allah Azze ve Celle sana akıl vermiş. Kadının aklının üzerine bir derece üstünlük vermiştir. وَلِلْرِجَالِ عَلَيْهِنَّ derece. Erkeklerin kadınlar üzerine bir derece üstünlüğü vardır. Onu da bilip ona göre değerlendirmek gerekir. Yani o her türlü şeyi isteyebilir. Sen de diyeceksin ki hayır, bizim gücümüz yeten budur. Maruf olan da budur. Örfe uygun olan, yani kendi evimizde alışılagelmiş olan harcama türüne uygun olanı da budur. Bizim bütçemize de münasip olanı budur derken onun alınmasıdır. Ve innemen nisâ'u avanin indekum. Kadınlar sizin yanınızda nedir? Avanin esirdir. Hani şimdiki kadınlar der ya, ben senin kölen miyim? Evet, köle. Yani kadınlar kocalarının kölesidir. Ama zulmetmeyecek. Köle demek ona zulmedecek değil. Onun emri dahilinde olacak. Onun emri dahilinde hareket edecektir. Bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize bu şekilde belirtmiştir. Köle denilmesi, insanların tamamen onlara hakaret etmesi, işte zincirlere tutup orasından çekmesi, köpek gibi boynuna tasma çekmesi, ta, tasma takıp çekmesi anlamında değil. Onun hakkını, hukukunu gözetecek ama kadınlar da bunu bilecektir.
وَلَا يَمْلِكْنَ لِأَنْفُسِهِنَّ شَيْئًا. Onlar kendilerine ait hiçbir şeyin maliki değillerdir ki. Kadın evdeki işleri, e, işlerle uğraşır. Kocasının işleriyle uğraşır. Çocukların terbiyesiyle uğraşır. Dışarı işlerle de, zahiri dış olan işlerle de ilgilenecek olan kimdir? Erkektir. Erkek dış yönünden onu ihata eder, onu kuşatır, onun her türlü sıkıntısını giderir. Kadın da içerideki olan her türlü sıkıntıyı gidermeye çalışır. Ahadtumune bi emanetillah. Allah'ın emaneti olarak aldınız. Yani bir insan şunu bilecek. Ben ona haksızlık yaptığımda, zulmettiğimde, bağırıp çağırdığımda Allah Azze ve Celle'nin emanetine hainlik yapmış oluyorum. Emanete sahip çıkmamış oluyorum. Yani Allah Azze ve Celle'ye nispet edilmesi de önemlidir. Yani sana bir arkadaşın emanet vermedi. Sen kayınpederinden emanet almadın onu. Sen onu Allah Azze ve Celle'den emanet aldın. İnnekum ahadtumune bi emanetillah ve sehleltum furucehunne bi kelimetillah. Allah'ın kelimesiyle siz onların namuslarını kendinize helal kıldınız. Yani önceden size haram olan o kadınlar Allah'ın kelimesiyle size helal olmuştur. Yani burada izafette ne vardır? Arapçada bir kural. İzafet neye yapıldıysa ona göre ya şeref alır ya da e, kişinin kötü ve değersiz olduğunu işarettir. Firavun'a nispet olsa, şeytana nispet olsa bu nedir? O şeyin kötü olduğunun işaretidir. Ama üstün, şerefli, değerli bir şeye nispeti varsa ki Allah Azze ve Celle'den daha üstün olan var mıdır? Hayır. Allah'ın kelimesiyle siz onları ne yaptınız? Onların namuslarını kendinize helal gördünüz. Fettekullâhe fin nisa. Kadınlar hakkında Allah'tan korkun. Çünkü niye? Onların sizi dövme gibi bir şeyi yok. Size zulmetme gibi bir hali yok. E biraz belki fazla konuşur, ona da sabredeceksin. Fettekullâhe fin nisa. Kadınlar hakkında Allah'tan korkun. Yani konuşuyor diye bağırıp çağırmak, ondan sonra vurup kırmak değil. Allah'tan kork. Çünkü Allah Azze ve Celle onu modlamış, kodlamış. Onu o şekilde ayarını öyle yapmıştır. Ve sevsu bihinne hayran, ve onlara hayırla davranın. Allahümme hel bellagt, ela hel bellagt diyor ki sahabeye sesleniyor. Dikkat edin, ben anlatabildim mi size? Tebliğ edebildim mi? Sahabe de evet deyince Allahümme feşet, ey Allah'ım sen şahit ol buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.